Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin 14. veya da 15. videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceki bölümde ambar yapmıştım ve hayvanları getirmeyi maalesef unutmuşum arkadaşlar. Çünkü hayvanların getirmesi aslında çok zor. Etrafta hayvan yok diyecektim, varmış aslında. Neyse arkadaşlar, ben bu bölümde ambara hayvanları getirmeyeceğim. Diğer bölümde %100 görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu bölümde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu bölümde şey yapacağız. Ben yapacağımız şeyi unuttum ya. Ne yapacaktık biz? Bu bölümde arkadaşlar şey unuttum ya. Harbi unuttum. Evet arkadaşlar. Bu bölümde ağaçtan ne yapacağız? Fakat benim yemeğim yok. Ne yapacağım? Burada var, burada var. Şunu yiyeyim de koşayım ya. Güzel. Şimdi ağaç ev yaparken zaten bildiğiniz tek şey bize merdiven gerekiyor. Merdiven yapmayacağım, ben tek bloktan yapacağım. Yatabiliyor muyum, yatamıyorum fakat ben o zamana kadar şunu pişireyim. Oo, of. Bende 40 tane ok var. O da iyidir, o da iyidir. Bu arada burada elmas var. Burada elmas var. Hatta burada 15 tane daha elmas var. Ne yapalım biliyor musunuz? Kalsın. Kalsın, kalsın. Ben kürek değil, kürek değil. Yapacağım şeyi unuttum. 1, 2, 3. 3. Geliyorum buradan bir tane yedek bir dakika mı dur. Burada mı? Misin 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 beast. Misin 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 beast. Misin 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 beast. Mr. Beast. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçtik tekrardan. Şu attırmayalım, atmamışım iyi. Arkadaşlar ben bu arada hastayım. Ona göre bana öyle davranın arkadaşlar, hastayım. <laughs> Arkadaşlar video dışında hiçbir şekilde maden yapmadım. Çünkü maden yaparsam çok fazla maden yaparsam çok fazla kızacağım diyecektim de. Neyse. Ne oluyor oğlum? Neyse, ses geldi sadece sokaktan. Şimdi arkadaşlar bizim bu yapacağımız ağaç ev zaten neyle yapacağımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Yapraktan ve odun yapılır arkadaşlar. Başka ağaç ev neden yapılsın zaten? Ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan. Nerede ya? Bak göremiyorum, biliyor musun? İki tane demir burada.
Mis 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 mis. Şimdi shears yaptık ve biz yaprak kasacağız. Yaprak varsa yine olur. Fakat yaprağa aslında gerek yok ya. Fakat düzenlemeler için ah çok fazla kastı bu. Ne? Şaka mısın sen ya? Sen şaka mısın? Bir tane daha geliyor. Oğlum. Sen ne çektin var lan? Çektiğim değil. Çekmedim lan sizden. Oho hacı. Bizi öldürecek. Neyse ben yaptığımı devam edelim arkadaşlar. Şimdi bizim arkadaşlar oduna ihtiyacımız var arkadaşlar. Odun. Odunumuzu alacağız fakat salamıyorum maalesef. Arkadaşlar hemen odun toplayıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız diyorsunuz. Bakın ben buraya ağaç yapmaya karar verdim. Tam şuraya yapmaya karar verdim. Buraya düzenliyoruz arkadaşlar. Aslında düzenlerken aslında sohbet ettiğimiz gibi yine sohbet edeceğim arkadaşlar. Kanalımızda arkadaşlar biliyorsunuz ki abone sayısı çok az. Yani izlenmelerimi ben zaten koyacağım ben short olarak da. Şu şekilde bir şey var arkadaşlar. İzlenmelerimi siz zaten bakarsınız. Bu video yayınladıktan sonra arkadaşlar ben hemen kaç izlenme tuttum, kaç izlenme olduğunu bakacağım arkadaşlar. İzlenmelerimiz azıcık yüksek. Fakat arkadaşlar abonemiz çok az. Abonemiz hem az hem de iki kişi abone girip çıkmışlar arkadaşlar. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Yani zaten az, daha zor bir abone kazanıyorum. Zaten de yani çıkıp girmeniz de azıcık garip oluyor yani. Öyle yapmayın lütfen. Hani gireceksiniz tam girin yani. Bu arada arkadaşlar bizim burnumuz akıyor. Şimdi arkadaşlar evimizin girişi şu şekilde olacak değil mi? Buradan girilsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 iyi yükselttik bence. Ondan sonra evimizin şeyini atmak istersek bu şekilde atarız. Ondan sonra bu şekilde yaparız. Hemen gelelim arkadaşlar şuna. Mis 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 bit. Mis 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 bit. Arkadaşlar bu arada ben mis mis sevmiyorum. Hayır, sevmiyorum. Aa bak bu sıkıntı. Bu olmayacak. At bunu gitsin.
Bu da olmayacak. Olmayacak dediğim şeyler hep oluyor acı. Niye düştüm ben şimdi? Aslında parka gibi çıkmaya gerek yok ki. Direkt şunları da koyayım, ne olacak? Ah. Ben hemen yapıp yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde yaptım fakat şu şekilde bir şey var arkadaşlar. Odun bana daha yetmesi lazım çünkü ben de ağaçlarla yapacağım. Yani ağaçta falan filan yapacağım. O zaman bu sonraki bölüme kalsın. Şimdiki yapacağımız şey ise aslında basit bir ama basit fakat çok güzel arkadaşlar. Bu bölümde kulemiz, tabii ki de eski evimizi yıkmayacağız. Ama ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, bildirim çanı açmayı unutmayın. Bu videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Buraya kadar gelirseniz yorumlara kalp koymayı kesinlikle unutma. Bay bay diyorum şimdi arkadaşlar sizlere. Görüşürüz. Bay bay.